Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman Nana'nın bayılmasına neden olan korkularını öğrendi. Nana değer verdiklerini kaybetmekten korktuğunu söyledi. Yaman Nana'yı ve Yusuf'u her zaman koruyacağını söyleyerek teminatta bulundu. Yaman Nana'nın kendisine emanet olduğunu söylemişti. Yaman sadece Nana'nın kendisinin güvende olduğunu hissetmesini istedi. Ama Nana giderek Yaman'dan daha çok hoşlanmaya başlayacak. Nana Yaman'ın değiştiğini söyledi. Çünkü Yaman Nana ile artık konuşmaya başladı. Yaman ve Nana konağa dönmek isteyecek. Nana yolda o kadar çok konuşacak ki Yaman eve gitmek için kestirme bir yoldan gitmek isteyecek. Ama arabanın yakıtı bitecek. Yollarını kaybedecekler. Nana ve Yaman yakıt bulmak için yürümeye başlayacak. Nana yine hiç susmayacak, hep konuşacak. Nana Yaman'a çok üşüdüğünü ve yorulduğunu söyleyecek. Yaman bir ev görecek ve ısınmak ve biraz da dinlenmek için bu eve izinsiz girecekler. Ev sahibi Yaman ve Nana'yı silah doğrultacak. Nana bozuk Türkçesiyle ev sahibini kızdıracak. Nana biraz sussun. Aksi halde ev sahibi Nana ve Yaman'a zarar verebilir. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Nana'yı susturacak ve ev sahibi kadın ile konuşacak. Yaman üşüdüklerini, bu nedenle eve izinsiz girdiklerini anlatacak. Ev sahibi kadın Yaman'ı dinleyecek ve yardım etmeyi kabul edecek. Yaman isteyince kibar olabileceğini bir kez daha Nana'ya göstermiş olacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.